Evet, bugün Kazı Kazan'ın Almanya'nın ikincisindeyiz. Bakalım bugün neler çıkacak. Farklı şeyler bugün satın aldık. Şansımıza neler bulacağız. Burada iki tane numara var sanırım. Onlardan bunu ilk defa alıyorum. Evet, biri 6, diğeri 8. İki tane numara. Bunlardan birini burada bulacağız. Bakalım bakalım. 7, 4, 7'de 2 euro, 4'te 40 euro varmış. Burada yine bir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmadı. 9 daha 200 euro varmış. O 200 euro gitti. Bir de 5. 5'te de 10 euro varmış. İlkinde şu anda hiçbir şey çıkmadı. Araları çıkıyor, kendisi çıkmıyor. Şimdi ikinciyi deneyelim bakalım. Burada neler var? <clears throat> Burada 9 çıktı. Az önce 9 çıkıyordu. Diğeri 4. Bakalım. Ne, bu sefer de 8 ile başlıyoruz. 3, 6, 5, 6 ve 5. Şanssızlık. Bunda da hiçbir şey çıkmadı. Sıra üçüncüde. 1 ve 8. 5, 7, 6, 5, 9 ve 4. Burada da bir şey yok. Devam ediyoruz. Sıfır mı çekeceğiz acaba? 5 ve 9 bu sefer.
Sanırım bugün bir sıfırla gideceğiz. Ne 5 var ne 9 var. Geri kalan bütün rakamlar var. Bu da sonuncu buradaki 6 ve 7. Bu hiç güzel değilmiş. 2 euro bile çıkmadı. 7 ve 6. Yok. Bunlardan bir şey çıkmadı. Şimdi Zomakaş. Burada 3 tane aynısından bulacağız. Bulduğumuz şeye göre alacaklarımız değişiyor. Güneş. Güneş neymiş? 30 euroymuş. Midye. Şemsiye. Bot. Bunlar da bir 5 euro çıkacak diye düşünmeye başladım şu anda. 2 şemsiye oldu. Şemsiye 15 euro. Balık. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı. İkinin de bot varmış. Oo. Üçüncü botu bulsaydık 20 bin lira alacakmışız. Tüh. Neyse, diğeri. Bunda da hiçbir şey yok. İki yıldız var. Balık, şemsiye. İki yıldızdan başka da çift yok. İki güneş, iki şemsiye. Başka da çift yok.
İki şemsiye, iki dondurma. Başka çift yok. Bu da sonuncu. Evet, bunda da hiçbir şey yok. İki güneş, iki midye, iki güneş gözlüğü. Ne yazık ki hiç bir şey çıkmadan sıfır çekerek devam ediyoruz. Şimdi en büyük gevinimize geldi. Burada 7'yi bulacağız. Bakalım bulabilirsek tabii. 20 tane şans var burada. Oo, bir tane 7 bulduk. İnşallah bir şeyler çıkar. Oo, 2 7 bulduk. Çok güzel. 2 tane 7'miz var. Başka 7'miz var mı? Hadi başka 7. 7, 7, 7, 7. 3, 7. Aman Allah'ım, olamaz. 3 tane 7'miz var. Bunlardan neler çıkacak bakalım. İnşallah ilk 7'mizi bir deneyelim bakalım ne varmış karşısında. Oo, 10 euro. İkinci 7'miz. Hadi. Aa, sadece 20 euro. Çok kötü. Ve üçüncü son 7'miz. Bir 1000 euro falan çıkaydı bari. Oo, bu da 20 euro sanırım. Ne yazık ki bu da 20 euro. 3 yedimizin 3'ü de 20 euro. Onun üstü biri 10 euro. Biri 20 euro. Öbürlerinden çıksa başka. Diğerlerinin hepsi yüksek rakamlar. Görüldüğü üzere 5000 euro, 50.000 euro. Şuna bak, 50.000 euro, 50.000 euro. Ama bize verdiği sadece şu anda ne yazık ki 30 euro. Onun üstü 50.000 euro yine. 25.000 euro. Bu kadar yüksek rakamların içerisinden bize verdiği sadece 20, 20 ve 10.